Öğretmenlerimiz konusunda çok mutluyum. Çünkü gerçekten e, genç, dinamik e, öğretmenlerimiz var. E, ve çocuklara nasıl yaklaşmaları gerektiğini çok iyi biliyorlar. Kesinlikle sıkılmadan bir eğitim aldıklarını söyleyebilirim. E, çünkü yani onların nelerden hoşlandıklarını, dikkatlerini neyin dağıtıp dağıtmadıklarını gerçekten çok iyi biliyor öğretmenler. Dışarıdan da ben duyuyorum seslerini. Çocuklar o kadar mutlular ki hani Livza'nın uf bugün de online ders var dediğini çok duymadım açıkçası. Mutlu giriyor derslere. Özellikle İngilizce main course derslerine bayılıyor, İngilizce derslerine. Ödevler konusunda da öğretmenler çünkü çok e, hassaslar. Ne çocukları sıkacak şekildeler ne de böyle çok serbest bırakacak şekildeler. E, daha önce aslında Livza okula giderken daha çok takip ediyordum Livza'yı. Ödevlerini yaptı mı, yapmadı mı, e, nedir, ne değildir. E, bu süreçte Livza'yı daha serbest bıraktım diyebilirim. Çünkü sorumluluklarını daha iyi biliyor bu süreçte. Başka bir okuldaydık. Biz bu sene geldik bu okula. Ee, geçen sene de online eğitim alıyordu zaten. Ee, ama şöyle, girdiği sınavlarda belli bir dereceler ya da yaptığı doğru yanlış sayı orantısı, e, bu sınavda İSBO matematik sınavına girmiştik mesela, e, artış gösterdi. E, matematik netleri daha fazla çıktı. İngilizce konusunda da daha önceki okulunda e, çok fazla cümle kuramıyordu İngilizce olarak. Ama şimdi Livza ile çok güzel sohbet ederken bile İngilizce konuşabiliyoruz. İngilizcesinin geliştiğini kesinlikle görebiliyorum. Öğretmenler gerçekten çok genç ve dinamik oldukları için yorulmuyorlar. Sürekli takip ediyorlar. Ee, herhangi bir eksi artı durumları olduğunda bizimle iletişime geçiyorlar.